Evet, arkadaşlığımız asla bozulmayacak. Hiçbir zaman, öyle değil mi? Anne söylesene, biz burada ne yapıyoruz?
Bilmiyorum.
Babam nereye gitti?
Burada beklememizi söyledi.
Anne bak, babam geldi işte.
Anş, kalk hadi, kalk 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 kalk. Bu senin sütün. Bu da Bayan Arti için sıcak çay. İşte. Anş, dokunma, çok sıcak, dokunma. Yavaş iç. Arti, alsana.
Baba sen dans etmeyi de biliyormuşsun. Daha önce hiç görmemiştim bunu.
<clears throat> Aa, Arti, çayını iç. Ee, sen de sütünü iç.
Bu arada Yaş, o kadar zahmet edip bana çay, Anş'a süt getirmene ne gerek vardı? Zaten eve gidiyorduk.
Hayır Arti, çok uzakta değildi. Çaycı yakındaydı. Zaten arabayla oraya gidemezdim. Onun için gidip geldim. Bu arada Arti, bir adam karısı ve oğlu için bu kadarını yapamayacaksa bu ne işe yarar ki? <clears throat> Evet Arti, bu kadar uzun bir yolculuktan sonra sabah erkenden otoyolda çay içersen insan daha ne isteyebilir ki? Şey ben şey Arti, çay fazla fazla sıcaktı.
<laughs> Acaba bir kere daha dans edebilir misin baba? Çay alırsan dans edebilirsin.
Ee, sen sessiz ol bakalım, sütünü iç.
Yaş, oraya kadar tekrar gitmene gerek yok. Aa, bu çayı içebilirsin.
Hayır Arti, hayır hayır, onu sen iç.
Demek istediğim, sen de bundan içebilirsin. İkimiz bu çayı paylaşabiliriz.
Hayır Arti, önce sen iç sonra ben içerim, tamam mı?
Hayır Yaş, önce sen iç. Sonuçta çayı çok seviyorsun. Ve uzun bir yolculuktu, yorgun olmalısın. Önce sen iç.
Hayır Arti, önce sen.
Hayır Yaş, önce sen.
İç Arti, lütfen önce sen iç.
Önce sen.
Hayır Arti, sorun yok, içebilirsin lütfen.
Önce sen, önce sen diye çayını soğuyacak.
Sen al Yaş. Lütfen.
O çay çoktan bitmedi mi? Siz ne içiyorsunuz öyle?
Arti, gidelim mi? Hadi Anş.
İkiniz de orada kalın.
Vidi, Anş'ı getir.
Peki.
Anş! Kaç gündür neredeydin Anş? Payal'le seni ne kadar merak ettik biliyor musun?
Ben de sizi çok özledim Palak.
Artık gitmeyeceksin değil mi?
Hayır. Annem istese bile ben gitmesine izin vermeyeceğim artık.
Bu çocuklardan ders alın biraz. İki gün öncesine kadar birbirlerinden hiç hoşlanmazlardı. Sürekli kavga edip birbirlerinden şikayet ederlerdi. Ama biraz birlikte yaşayınca aralarında öyle bir yakınlık, öyle bir sevgi gelişti ki artık birbirlerinden iki gün bile ayrı kalmaya dayanamıyorlar. Bu durumdan ders alın. Aile bağını ikiniz de bu çocuklardan öğrenin, tamam mı? Soruyorum size, evlenme kararı aldıktan sonra, ikinci kez evlenmeyi kabul edip hayatlarınızı birleştirdikten sonra tam olarak ne yaptınız? Söyleyin bana. Yaş, ben senin hep çok akıllı ve olgun olduğunu düşünürdüm. Yanılmışım. Aile bağına saygı duymayı bilmediğini söyleyemem ama kendi mutluluğunuzu ve hatta Arti gelinin duygularını tamamen göz ardı ettin ve bu çok yanlış bir durum. Dünyada olmayan birine değer veriyorsun ama hayat arkadaşın olan, yanında olan kişiyi umursamıyorsun, öyle mi yani? Ona sırtını dönebiliyorsun. Davranışlarının Arpita gelinin ruhuna büyük bir huzur verdiğini falan mı düşünüyordun yani, ne? Hayır. O da çok sadık bir eş ve çok akıllı bir anne oldu, tamam mı? Kocasını ve çocuklarını bu durumda görseydi eğer, o da buna çok üzülürdü.
Kardeşim. Sadece Yaş'ı azarlıyorsun ama aslında tek suçlu...
Seni onların önünde defalarca susturarak bu şekilde küçük düşürmek istemiyorum Maya, tamam mı? Bu yüzden en iyisi sen hiç konuşma.
Seninle çok gurur duydum Arti gelin. Asla pes etmeyen birisin. Kalabalık bir partinin ortasında kimseye söylemeden Anş'ı da alıp gittin. Peki bu çocukları hiç umursamadın mı? Annelerinin sesini duyarak uyanan bu çocukları bir anne olarak bir kere daha yalnız bıraktın, öyle mi? Neden? Gayatri hala hastanede. Büyük bir ameliyat geçirdi. Bakılması gerekiyor ama şu anda kimse onu umursamıyor, baksana. Kimse onun durumunu düşünmedi. Eğer sizden, durumunuzdan haberi olsaydı kim bilir neler yapardı.
Yaş, Arti. İnadınız ve egonuz yüzünden bu masum yavruların kalpleri nasıl kırıldı? Tahmin bile edemezsiniz. Palak ve Payal son iki gündür ne uyuyabiliyor ne de yemek yiyorlar. Sadece tek bir şey soruyorlar. Annem ne zaman gelecek? Anş ne zaman gelecek?
Peki ya Anş? Seninle aç ve susuz dolaşıp durdu. Annesinin hayatını kurtarmak için yabancılardan yardım dilendi. Ya ona bir şey olsaydı?
Biliyor musun yenge? Seninle ilk tanıştığımızda hokey sopanı bize doğru sallayarak yaptığımız hatayı yüzümüze haykırmıştın. O an cesaretini görüp sana hayran olmuştum. Hatta Paridi'ye her zaman Arti yenge gibi ol derdim. Ama bu sefer sana ne oldu yenge? Doğacak çocuğunu abimden saklayıp çekip gitmeni bir türlü aklım almıyor yenge.
Ben de örnek bir insan olduğunu düşünürdüm. Çünkü benim gözümde sen kaderin sillesini yiyip hayata yeniden başlayabilmiş biriydin. Ama bugün ikinizi de yeniden evlendirmekle büyük bir hata yaptığımızı düşünüyorum. Herhalde sizi zorla evlendirdik.
Hayır abi. Ne olduysa hepsi benim yüzümden oldu. Ve tüm bunlar için hepinizden özür dilerim.
Ben de hepinizden özür diliyorum. İstemeden sizi de, masum çocuklarımı da üzdüm. Burada en suçlu benim. İnancınızı kazandım ve tekrar kaybettim. Palak, Payal, şimdi annenize istediğiniz cezayı verebilirsiniz. Ne isterseniz. Anneniz hepsini kabul etmeye hazır çocuklar.
Senin cezan ne olacak söyleyeyim mi anne? Bizi asla bırakıp gitmeyeceksin.
Söz veriyorum. Sizi asla bırakıp gitmeyeceğim. Hiçbir zaman. Lütfen beni affedin. Lütfen. Lütfen baba. Bizi affedin.
Son kez söylüyorum baba. Bu konuda söz veriyorum. Geçmişimin bugünümü etkilemesine izin vermeyeceğim. Ve Arti'ye karşı hiç adaletsizlik yapmayacağım. Böylece siz de sorun yaşamayacaksınız. Çaba göstereceğim. Arti ile yaptığımız bu ikinci evliliğin örnek olmasını sağlayacağım. Baba, Arti'nin yaptığı her şeyin bütün sorumluluğunu ben alıyorum. Arti çocuğu kabul edeceğime inansaydı, onu reddedeceğimi düşünmeseydi, asla evden çıkıp gitmezdi. Yaşadığınız her şey için ben hepinizden özür dilerim.
Neyse, ne olduysa oldu. Herkes şikayetlerini söyledi zaten. Eve dönmenizden daha iyi ne olabilir ki?
Hadi neyse içeri geçelim. Hadi hadi.
İçeri girelim hadi.
Evet hadi.
Durun. İkiniz de hatalarınızı kabul etmekte çok geç kaldınız.
Ama baba, Yaş abiyle Arti yenge özür diledi.
Hayır Pratik. Bundan sonra evimizde huzur istiyorum ben. İkisinin de ne kadar inatçı olduğunu iyi biliyorum. Yani tekrar çatışacaklardır. Ve şunu asla istemem. Masum torunlarım hassas kalplerinde anne baba kavgasının ağırlığını taşımasınlar. O yüzden artık bu evde sadece çocuklar kalacak. Yaş ve Arti gelin değil.
Baba?
Hayır. Artık ikisi de burada kalmayacak. Gidin.
Baba, bugün bütün aileme tekrar kavuştum. Hatta bir eşin haklarını ve itibarını geri kazandım. Hem senin hem de annemin isteklerini yerine getireceğim. Yaş'ın çocuğunun annesi olmak üzereyim. Baba, kabul ediyorum. İkimiz de bu evdeki herkesi çok ama çok üzdük. Ama lütfen baba, bir kere daha bu evden gidemem. Hiçbir yere gidemem. Yani sen bu evden gitmemi istesen bile hiçbir yere gitmem.
Sen beni ve kocamı affedene kadar bu avluda yatıp kalkmaya bile hazırım. Baba, artık hiçbir yere gitmek istemiyorum. Burada sizinle yaşamak istiyorum ve bunun için bana ne kadar büyük bir ceza verirsen ver baba. Bunu kabul ediyorum. Ama artık sizleri ve çocuklarımı geride bırakıp gitmeyeceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.